Hello. Hello.
Fuck you.
Aha.
Illuminati karşımızda, Memecik karşımızda. Diğer üçü yok galiba.
Gene Dark gene karşıda. Toyota bizdendi. Oğlum Toyota'yla şey Boku bizdeydi.
Aha, iyi. Senin. Yani böyle dualarını ne güzel boşa harcıyorsun böyle la.
Dark Knight karşıdaydı. Ya.
Short, top mid. Out mid, a lot.
Buna koyayım, girdiler değil mi B'ye?
B, B, B.
Sağda. Oh, nasıl yalan attım amına.
Short, short, short. One mid, one short.
Yükle artık.
Uzun gelmez umarım.
Gelmez ya. Biri mid kapı. Öbürü yakın mıydı ya?
You have kids on the B side.
Zamanlamanızı sikeyim orospu çocukları.
Araba biri.
Zamanlamanı sikeyim senin.
Ha böyle bir şey yok ya.
Senin zamanlamanı sikeyim. İki tane yalan atınca inandım bir anda oyun alacağımıza.
Nothing suit.
Short'taki girdi.
One on site already.
Ses vermeseydim iyiydi amına.
Long gidiyorum.
Pitte silah olabilir ya. Ha, pitte yoksa burada vardır amına. Şimdi benim merak ettiğim, acaba dönerken ses vermeseydin o ibne seni yine de bekliyor olur muydu?
Bilmiyorum da çok ta short'tan duydu o benim sesimi orada bekliyorsa.
Aa, niye buradan çıktım lan mal gibi short'a?
Lower tunnel. 2, 2, 2.
Ya öf. Ay geliyor. Lan short.
Short one.
Ya abi short adam midde ne geziyor bu adam iki tane ya. Allah aşağı geziyor herifler ama.
Adamlar B'ye girmişler, ortaya çıkmışlar. Oo, dön dolaş Inferno'ya kadar yolu var amına.
Sikerim B'ye gidiyorum amına koyayım. 3 round verdik 3'ü de B'den ya.
Bak şimdi de hep A'ya gelecekler. Are you ready you bitches?
Lower'a indim. Oraya da gelmedi. Nereye gitsem tam tersine gidiyorlar ama.
Eco eco. Yellow, we are eco. Sat amına koyayım.
Bak A oynayacak. B boş gibi.
Şuradan bir tane yalan koysam.
Nothing happen.
Short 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 short. Short 2 3.
Long, long geldi.
İçime doğdu amına koyayım ya. Dedim bakmıyoruz ya şimdi oradan gelir.
CT. Mid.
Hadi erkek. Aman oğlum çocuklar bir de benim olduğum yere bir çıksın. Neyse ya ama.
İlla ki gelecekler o.
Nereye gitsem tam tersinde orası çocuklar ya. Bak yok, B oynayacak. Mid oynayacak, B oynayacak.
Dur.
Mid out. Short.
Salak salak geziyorlar. W'ye basılı tutarak geziyorlar amına koyayım böyle, tamam mı? Her seferinde şuralarda bir yerlerde adam dolanıyor böyle. Saçmalığa bak.
Two top mid.
Go go go.
Sikerim belanı.
Two.
Uzun gidiyorum.
Okay.
Var.
Short.
Burayı bana bıraksana.
Smoke atayım mı?
Yok. Açılayım mı la yavaş yavaş?
Okay.
Two mid. Pushing B.
Yavaş yavaş açılayım mı dedim ama.
Last guy mid as well.
Upper mid'e çıkıyor. Long da gelebilir. Ya! Siktir git orospu çocuğu ya.
Gidiyor mu?
Short giriyor aynen.
Oh,
Şanslı orospu çocuğu ya.
Alıyor ne koydum ama. Allah bilsin 3 canı falan vardı ama.
Yok lan 55 vurmuşum.
Ya bırakın ya.
Short.
Low HP. Tamam, sen bırakma A2. Aynen. No more short.
Ya aynen.
Side.
Gerçekten amına.
Dönecek A2'den.
Bak ya.
Ya oğlum sen nasıl bir orospu çocuğu çıktın ya?
Aynen söyledim ben de şorttan.
Might be short.
Amına koyayım, benim karşımda kral, başkalarına sikiğin teki.
Allah'ım.
This one suicide.
TBZ. Dark'ta. Sana bakıyor galiba. Bizimkilerin canı yok. İkisinin de. Geçmiş olsun, el gitti amına koyayım.
Ben bu çocuğu raporluyorum. Ya da raporlamıyorum. Zamanı yok ki.
<laughs> Git sen de öyle amına koyayım. Gidiyorum uzuna. Var mı molotofun dibe doğru?
Var.
Dibe.
Top mid.
Ya. Zafer atacak da amını sikeyim, biz gireceğiz. Gerçi kendi ağzımı sikeyim. Elinde el bombasıyla ne çıkıyorsun amına?
Sanki at dedin, ben attım da adam çıktı orada. Bot mu duydum lan ben?
Ben bir şey duymadım. Orta kapıdan çıktı. Yarağı yedi.
Top mid out. Lower. Out mid.
Mit mit.
Herkesi vur, herkesi vur, tamam mı? Basarak gez böyle.
Sikeyim ya. Yarak gibi kaldım amına.
Değişik orospu çocuğu ya. Koşarak, tek atarak geziyor ama.
Bir dur artık, tamam. Gelme amına koyayım. Buradan gelme. Gelsenize ya.
Geldi lan.
Dead.
O kadar bekle bekle git sikik gibi öl ya. Hay amını götünü sikeyim. Oğlum benim niye bugün gene mallığım üstümde? Ben niye Hakan'a döndüm ya?
Hı? Abi bak vallahi kıracağım bir yerleri. Uf. Site'da low biri.
Side. Side A behind you all.
Yarım.
One low HP.
<laughs>
Bak şimdi nasıl ölecek. Ya şu çocuk var ya çok değişik ya.
Go mid, go mid. Go, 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 go. Indoors.
Python.
Side, side.
Mid döndü. B'ye.
Plant lan.
Kapanmıyor amına kodumun üçlüsü kapanmıyor.
Drop flash, drop flash. Ya drop flash dedim iyi ki aptal. Go long dedim. Yes dedi gitmedi am.
Come back long. Еще.
Bir tane daha. İki tane daha.
Top mid, top.
Bir tane daha var.
İkisi de orada, gel long gel.
Duydular amına koyayım.
Uyusunlar ya gel.
Flash atıyorum smoke içine. HG atıyorum A2'ye.
Long, long gelecek bence. Long'a bak, long'a bak, long'a bak.
Elevatörde olabilir mi?
Yok ya.
Ben sayda yatayım mı ya? Sen hareketli oyna amına koyayım.
Oğlum!
Nerede öldün la?
Sağda. Oğlum radarda görmedin mi? O adamın o kadar hızlı oraya gitme imkanı yok ya.
Hep mi oradaydı?
Hep oradaydı o adam, geçmedi ki. Yemin ediyorum görmedim. İmkansız teleport oldu amına koyayım ya. Açıp izleyeceğim şu roundu ya.
Ta hep oradaymış demek ki oğlum, biz girerken A2'deymiş ibne yapışmış hemen oraya.
Hayır oğlum, ikisini de ben upper mid'de gördüm ki. Long'a koştuk biz. O arada geçemez oraya. Ya o kadar long gelmedikten sonra yatacaktık rampaya ya. Amına koyayım, sinir oldum şu round'un gitmesine. Long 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 long.
Mid left.
Hiç göstermedi, gidiyorum.
Two mid, one top mid.
Sağ ol Zafer ya.
Flash attı, flash flash. Gördüm. That's clear.
Aa, boş boş.
Boş da bombayı nasıl geçireceğim bunu?
Mid left.
Böyle geçireceğim.
Ortada hala. Zafer uzun gelecek bence.
Short.
Short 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 short.
Seni de görmüştür.
Don't pick, don't pick. Go straight, I think, ramp. Ben buradan tek yerim orospu çocuğundan şimdi yalandan.
Cürmü yetmedi.
Dead on.
Siktir git yarrak. Gustav olabilir. City.
One more shot.
Aslanlarım her yeri yaktılar ha. Ne yapıyorsun mal? Geri zekalı aptal. 35 kişi var burada.
Bomboş girdik ya da. A tutulmaz mı amına koyayım ya.
Left side one, left side deagle.
Dead on.
C4'ü düşürecek orada. Ha, sen misin la o?
Evet.
Come B left.
Ya gel şimdi.
Come here, come here, come here.
Ha, gireceğim mi uzuna?
Gireceğim. Can you drop up? Orange. I can turn long. Clear, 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 clear.
Mid top, top.
Short rush, short rush. Rush.
Oğlum kafamı çevirdim gene de kör oluyorum ya. No short, no short. Belki de vardır. Bilinmez.
Plant the bomb. Smoke, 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 smoke. Smoke.
Baba.
Ya. One City, one short ninja. Siktiğimin turuncusu ya. Bombanın kendisinin olduğundan haberi yoktu herhalde amına koyayım ya. İkisinin de amına koymuşum ve muhtemelen HG ile yaptım bu işi.
O C4 oraya nasıl düştü?
Mid close. Short, short. Short and mid. Yes. Go B, B is open. B is open. B is open. Last one is A. Last one A. Just go B.
Ya abi bu nasıl bir aim? Kurban olayım ya.
Sekür sekür gelir geçer amına koyayım.
Kes sen amına koyayım, ne mutlu olurum var ya. Oh güzel.
Bak gene radarda gözükmedi, gördün mü?
Abi
Ya bırak ya, bırak amını sikeyim ya.
Atma Oyalansın.
Sus.
Tünelden gider mi acaba?
Bir de bomba atam. Gitti bile tünelde.
Kaçtı mı la?
No, B, B, B.
Kaçtı orası çocuk.
Saving.
Burada biz bekliyor.
<clears throat> TB'de.
Ölür müyüm la?
Yok amına koyayım daha neler.
Yo amınıyım daha neler. Ölmeyeydin iyiydi amına koyayım.
Short, short one.
Yapmayın ya.
One top mid.
Mid'de kapıda gördün mü hiç?
Yok. Long.
Lower tunnel. One long, one lower tunnel.
Long da diğeri. Amına sikeyim ya.
Vurdum ya. Yemin ediyorum vurdum ya.
Neyse tam bizde ya, önemli değil amına koyayım. Para da bizde. En öndeyim değil mi?
Flash long, flash long, flash long. Car, car, car one, car one.
Upper tunnel. Upper tunnel one.
Short. Amına kodumun çocuğu. Ya bu beni kanser etti bu velet ya. Plant C4 purple. Şey tur orange.
One city.
Yarrağı yedik amına koyayım. Bu kurana kadar süre biter la.
One middle. One long, one city.
Ya nasıl bana pikleyebiliyorsun orada? Çok saçma amına koyayım ya.
Bak. Amına kodumun oğlu.
Ya. İnanamıyorum ama. Bu elin gittiğine inanamıyorum şu an. Ya.
Sorry.
Toreni sikeyim seni ya. Çekil. Long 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 long.
Kill this bitch.
Bura long. Long lan long. At.
Ya tamam sikeceğim şimdi longunu monkunu ha.
One push box. One window.
Ha siktir ama oradan ya. Ya buraya kadar koşup da burada da durmazsın amına koyayım ya.
Bu benim arkamdan mı koşuyordu oğlum?
O CT'den koşandı. Buraya gel, biz B'ye gireceğiz seninle. Bunlar bir oynasın bakalım.
Tamam.
Girme. Lower ananı sikeyim, nasıl düştün oradan ya? Bunların bir şey yapması lazım.
Yapamazlar ki.
Orada ses yok. Lower açılsa. Lower'a smoke geldi. Senler ya. Aha.
Geçmiş olsun Zafer.
<laughs> Şunlara bak şunlara. Wait, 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 wait. Pushing. Yellow, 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 yellow. Pushing. Is going back. Okay. Ya abi. Yani aynı orospu çocuğu, yoruldum ya. Üf.
One short one door. Şeytan diyor ki dön şeye. A'ya amına.
Ya.
Window.
Öldü değil mi?
Abi bu çocuk temiz değil, ben sana söyleyeyim. Girdi, kapı girdi, kapı girdi sağında.
You still tunnel, no? Car, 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 car.
O öldü.
2v1.
Ay sende bizim adamın altı şeyi var.
Çekil amına koyayım.
Window.
Ya amına götünü kıracağım şimdi ortalığı. Benim o kadar merminin arasından çıkıyor geçiyor herif amına koyayım. Ben iki tanesine yakalanıyorum, öyle sik gibi kalıyorum orada.
I go long.
Şeye, araba farına tutulmuş tavşan gibi. Ondan sonra gelen hepsini ye amına koyayım. Çatır çutur ye.
City, city one.
Zafer C4 sen de gel amına koyayım. Gel biz yararız burayı.
Ninja, ninja. Game down, ninja. Hello. Use your Molotov.
Orası ninja mı amına kodumun oğlu?
City one already.
Ya vallahi yeter ya. Öf. Elimde keleş olacağı round keleş olmaz. Kafaya gidiyor. Ding dong ses geliyor amına koyayım. İki tane headshot sesi duyuyorum, adam ölmüyor ya. Karşımda M4 ile beni vuruyor ama. Kanser oldum ya.
Amınıyım.